Selam ve saygılarımla herkese güzel bir gün diliyorum. Bugün size Tahterevalli'den bahsedeceğim. Neden bahsedeceğim? Çünkü sizden gelen sorular üzerine tahterevalli örneğini vereceğim. Kadın ve erkek takipçilerimden yoğun sorular aldım bu konuyla ilgili. Durumu daha iyi somutlaştırabilmek için asansör ve tahterevalli denkleminden bahsedeceğim size. İlişkiler asansör mantığıyla ilerler. Yani ailemiz, eşimiz veya anne babamız, kardeşlerimiz, onlar ne kadarsa biz de o kadarızdır. Onlar bu kadarsa biz de o kadar. Onlar bu kadar yükselirse biz de onlarla yükseliriz. Böyle böyle çıkar ya da böyle böyle iner. Ama asla onlardan biri alçaldı diye biz yükselmeyiz. Biz yükseldik diye onlar alçalmaz. Yani bu hep beraber ilerleyen bir durum veya gerileyen bir durumdur. Bazı erkek veya kadınlar eşlerini toplum içinde rencide ediyormuş. Bunu ailesi kendi ailelerinin yanında veya eşlerinin ailesinin yanında veya sosyal arkadaş gruplarının içinde yapıyorlarmış. Hocam ne yapabiliriz? Çok üzülüyoruz böyle durumlara diyorlar. Bunu soran erkek takipçiler ve kadın takipçilerimiz var. Şunu söyleyebilirim. Eşinizi küçültmeniz, onlar hakkında olumsuz yorumlar yapmanız asla ve asla sizi yüceltmez. Tam tersine toplum içinde ne kadar düzgün olmayan bir insan izlenimi alırsınız. Ve eşiniz kadarsınız, bunu unutmayın. Çocuklarınız kadarsınız. Ne diyorlar? Çocuk insanı rezil de ediyor, vezir de ediyor. Bu eşimiz için de geçerli. Bu anne baba ilişkilerimiz için de geçerli. Sosyal ilişkilerimiz için de geçerli. Arkadaşını göster, söyleyeyim kim olduğunu. Sen arkadaşlarını küçülttüğünde yükselmezsin. Onlarla beraber yücelirsin veya onlarla alçalırsın. Çocuklarını toplum içinde küçülttüğün zaman bu senin ne kadar kötü bir ebeveyn olduğunu gösterir. Eşinin bu konuda ne kadar kötü bir ebeveyn olduğunu gösterir. Ya da bunu çocuğuna yaptığın zaman senin çok iyi bir anne veya çok iyi bir baba yapmaz, çok kötü bir rol model yapar. Şunu hiçbir zaman unutmayın ki çocuklar büyüdüğü zaman aynısını ve aynısını size uygular. Ya da anne babanızı toplum içinde küçük düşürdüğünüz zaman eşinizin yanında bunu yapabilirsiniz veya başkalarının yanında ve çocuklarınız bunlara şahit olduğu zaman ne eşinizin uzun vadede size saygısı kalır ne de toplumun size saygısı kalır. Ve bir gün çocuklarınız da çocuk sahibi olduğu zaman aynı yöntemi size uygular. Çünkü gördüğü o. Görgülü kuşlar gördüğünü işler demişler. Çocuklar rol model alırlar. Nasihatla değil, yaptıklarınızla büyürler, yaptıklarınızla aile terbiyesi alırlar. Sözlerinizle eylemleriniz birbirine tutarlı olmadığı sürece çocuk doğru bir şekilde asla ve asla aile eğitimi içinde büyüyemez.
Eşimizle, çocuklarımızla veya kendi anne babalarımızla olan sorunları toplum içinde onları rencide ederek, onları küçük düşürerek asla çözemeyiz. Daha çok güzel olan şeyleri yok edebilirsiniz. Ya da düzelebilecek şeyleri daha berbat edebilirsiniz. Neden? Çünkü ilişkilerdeki toprak saygıdır. Bir süre sonra saygı kalmaz, yüz göz olunur ve gerçekten hem siz hem çocuklarınız mutsuz olur ve kötü meyveler, ilişki meyvedir ve kötü meyveler büyür. Eğer problemlerimiz varsa bu problemleri konuşarak çözmeye çalışacağız. Eğer bu şekilde biz konuşarak bir şeyleri çözemiyorsak sözü geçer akıllı bir yetişkinden yardım alabiliriz. Yine bunları çözemiyorsak bunlarla ilgili uzmanlar var. Konu neyse uzmana gideceğiz ve uzmanın yardımını alacağız. Ama asla ve asla bir başkası bizim bu davranışlarımızı doğru görmez ve bir şekilde ailemizi yıpratmış oluruz. Hem ailemizi hem kendimizi yıpratırız. Sağlıklı, güzel, nitelikli ilişkiler dileğiyle. Hoşça kalın.